Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı bugün itibariyle incelediğimiz takdirde oldukça düşmüş bir piyasaya uyandık. Dün gece ve bugün sabah itibariyle sert düşüşler yaşayan Bitcoin fiyatı seksen sekiz bin dolar civarına kadar düşüş yaşadı. Baktığımızda o seviyelerde tutunma savaşı veren Bitcoin fiyatı eğer ki seksen sekiz seksen yedi bandını tutmayı başarabilirse ilerleyen süreçler için dip nokta bu seviyeler olabilir ve yükseliş devam edebilir. Aksi takdirde bu seviyeler tutulmazsa büyük ihtimalle Bitcoin fiyatı gap boşluğu dediğimiz seksen iki bin yetmiş yedi bin dolar arasındaki boşluğu doldurmak isteyebilir. Zaten o seviyeler her türlü doldurulacaktır fakat onun zamanı belli değildir ve o boşluktan önce önemli destek noktası zaten seksen yedi seksen sekiz bin dolar civarındadır. Bundan dolayı bu seviyelerin kaybedilmesi büyük ihtimalle bizi o seviyelere kadar düşürebilir. Ayrıca o seviyeler gelirse o bölgelerden spot alımlar yapmak çok avantajlı olabilir. Bundan dolayı bu yaşanan düşüşlerde aslında panik yapmadan bu düşüşleri değerlendirmek faydalı olabilir. Ayrıca son yılların en büyük likidasyonu yine dün gece yaşandı ve bir nokta otuz beş milyar dolarlık likidasyon yaşandı. Bu da bizlere bilinçsiz yatırımcıların ve yüksek risk alanların yüksek oranda olduğunu göstermektedir. Bundan dolayı bu tür yatırımlardan kaçınıp risk yönetimi yapmak oldukça önemlidir. Özet olarak fiyatın bu seviyelerden dönmesi durumunda bu seviyeler kısa vadede güzel birer dip noktası olabilir. Aksi takdirde dönmemesi durumunda ise zaten bahsettiğim noktaların gelme ihtimali yüksektir. Daha ayrıntılı analizlerden ve grafiklerden faydalanmak isterseniz hem aşağıya bıraktığım X hesaplarını hem de açık Telegram grubunu takip edebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.